Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Sümer yirmi yedi altmış iki, Çağdaş Cam otuz beş seksen. Bakalım karanlık odada durumlar nasıl? yirmi yedi altmışla eşleşiyor şu anda. Çağdaş Cam ise şu anda baktığımızda otuz altı otuz oldu. Evet, artıyla e, gördüğünüz gibi artıya geçti. otuz altı otuzda da seksen üç bin lot alış yazıldı. Bir anda eksiden kim aldı? Philip dokuz bin altı yüz, on bir bin, on beş bin dört yüz, Info'nun altı bin beş yüz, yine Garanti'nin bin altı yüz, e, Info'nun sekiz bin dokuz yüz büyük lotlar alınmış ve bir anda otuz altı otuza yükselttiler hisseyi. Gördüğünüz gibi yüzde sıfır nokta yedi eksiden yüzde sıfır nokta altı artıya karanlık odada geçti. Sümer Varlık yine yirmi yedi altmış iki idi. yirmi yedi altmıştan kapattı. Burada da satan daha çok ziraat satmış. Büyük lotları da Info satmış gibi görünüyor. Marbaş ve Info tarafında satış varmış gibi görünüyor. Endekste iki bin yirmi dört yılını dokuz bin sekiz yüz otuz puandan yüzde sıfır nokta altılık bir düşüşle kapatıyor. Bugün gün içerisinde kimler aldı, kimler sattı onları göstermek istiyorum size aracı kurum bazında. Şöyle baktığımızda Q N B'den bir buçuk milyarlık alım var. Garantiden bir nokta dört milyarlık, Yapı Kredi'den bir nokta üç milyarlık alımlar var. Yani alım tarafı oldukça güçlü. Yani bu, e, üç tane, e, şirket, bu üç tane aracı kurum Q N B, Garanti, Yapı Kredi, üçünün aynı anda neredeyse üçü de bir buçuk, birer buçuk milyarlık alım yaptığı bir günü nadir bulursunuz. Bulamazsınız hatta. Yılın son gününe denk geldi. Yine Ziraat'tan da yedi yüz on dört milyonluk alım var. Peki satan kim? Evet, Vakıf bir milyar yedi yüz yetmiş milyon satış. Tacirler bir milyar üç yüz elli, Bankof bir nokta iki, Yatırım Finansman bir nokta iki. Yine bugün oldukça yüksek bir işlem hacmiyle, e, satış yapmış buradaki kurumlar. Peki yılın son gününde toplam işlem hacmine baktığımızda ne kadarlık bir işlem hacmi var? Xtüm'de, e, yüz on iki milyarlık bir işlem hacmi var. Oldukça da yüksek bir işlem hacmiyle günü kapatmış görünüyoruz. Baktığımızda bugün Sümer Varlık'ta şöyle bir bakalım. dört yüz yirmi beş bin lot alıcılı, bir milyon altmış bir bin lot da satıcılı. beş yüz yirmi bir milyon işlem hacmi var. on sekiz nokta altı milyon lot el değiştirmiş. Alan Alnus üç yüz elli dört bin lot, İş Bankası iki yüz on iki bin lot, H S B C yüz kırk altı bin lot alırken satan Bankof üç yüz altmış bin lot, Osmanlı yüz yetmiş yedi bin, Yapı Kredi yüz altmış bin lot satmış. Çağdaş Cam'da şöyle yükselişi göstermek istiyorum. Bakın şuradaki karanlık odada yükseliş ama öncesinde tabii ki de hisse otuz altı doksandan düşmüştü, aşağıya doğru gelmişti. sekiz yüz bin lot alıcılı, bir nokta dokuz milyon lot da satıcılı. elli altı milyon lot el değiştirmiş. iki milyarlık işlem hacmi var. İş Bankası bir buçuk milyon alımı var. Vakıfın bir nokta üç milyon. Satan Bankof üç nokta sekiz milyon. Triv bir nokta bir milyon. Şeker sekiz yüz kırk iki bin lot satmış burada.
Şimdi devam edelim. Cem Zeytin'e bakalım. Cem Zeytin'de yüzde beşlik bir hareket var. iki nokta bir milyon lot alıcılı, bir nokta iki milyon lot satıcılı. Yatırım finansman iki nokta üç milyon almış. Deniz dört yüz yetmiş bin lot satmış burada. D C T Trading'de yüzde altılık bir hareket var. yüz seksen bin lot alıcılı, dört yüz otuz dört bin lot satıcılı. A bir Kapital üç yüz doksan dört bin lot alırken Bankof iki yüz yetmiş dört bin lot satmış. Efor Çay'da yüzde dörtlük hareket var. dört buçuk milyon lot alıcılı, yüz yirmi bin lot satıcılı. Bankof iki yüz kırk bin lot almış. Şeker iki yüz on dört bin lot satmış. Şimdi Horoz Lojistik yüzde sekiz artıda. Horoz karanlık odaya girerken tavandı. yüzde on yukarıdaydı. yüz kırk dört bin lot vardı arkadaşlar tavanda. Gördüğünüz gibi yetmiş dört elli dörde kadar iki yüz bin lotta alış yazılmış. Açılışta da on yedi sıfır beşte de bu şekilde kapattı. kırk altı bin lot alıcılı. Bakın satış tarafına yazılan lotlara bak. yedi yüz altmış bin lot, üç yüz bin lot, yüz yetmiş altı bin lot. Aralara da bir iki kişi lot sıkıştırmış. bir milyon iki yüz kırk bin lot toplamda satış var gördüğünüz gibi. Çağdaş Cam'ın karanlık odaya girerken bu şekilde girmişti arkadaşlar. Çağdaş Cam otuz beş seksenle sekiz yüz otuz altı bin lot alıcılı, iki nokta bir milyon lot satıcılı şekilde girmiş. Odun'a bakalım. Odun de tavandı. Tavanda da oldukça yüksek lot vardı ama orası da satış yedi. bir milyon sekiz yüz yetmiş iki bin lot alıcılı, yetmiş bin lot var bakın tavanda satışta bekleyen. Yapı Kredi beş yüz yirmi bin lot alırken satan Q N B dört yüz otuz dört bin lot, Bankof'ta iki yüz yirmi iki bin lot satış yapmış burada. Evet, şöyle hareketli hisselere de baktık. Karanlık odayı sunduk. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi bir yılbaşı diliyorum.